Merhabalar kovalar ve yükselen kovalar. Hoş geldiniz kanalıma sevgili dostlarım, sevgili canlarım. Haftalık burç yorumlarını konuşmak üzere yeniden bir aradayız. Bütün hayrın olmasına niyet ediyorum. Bütünün hayrın olmasına niyet ediyorum. Bütünün hayrın olmasına niyet ediyorum. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor. Ee, çoğunuz izlediniz ama izlemeyenler varsa e, Mayıs ayı aylık burç yorumlarınızı e, yükledik, kanalda var. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Dinlemediyseniz mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Şöyle bir. Ah, elime yıkadım valla. Defne yaprağı. Böyle enerjisiyle başlayalım. Bakalım. Çok bunalmışsınız gibi görüyorum ya sevgili kovalar. Bunlar bunun kendi içinizden içten içe nasıl sıkıyorsunuz kendinizi böyle siz? Yani şöyle bir e, ağır bir e, yorum olacak. Bir yudum kahvemden alayım ve başlayayım sevgili dostlarım. <clears throat> Bir kere beklediğiniz bir haber varsa o haberle ilgili biraz gecikme yaşanabilir. İstediğiniz zamanda gelmeyebilir ve bu sizi strese sokacak olabilir. Ee, böyle hani hadi olsaydı, çünkü ona bağımlı olarak da bir şey yapmayı planlıyorsunuz. Bir haber, bir para gelecek mesela. Onunla ilgili zaten planlarınız var. Ee, oradan gelecek bir gecikmeyle, e, bir haberle gecikme yaşanacağı için kendinizi böyle biraz mutsuz hissedecek olabilirsiniz. Böyle biraz endişe duyacak olabilirsiniz ama eninde sonunda gelecek zaten. O yüzden endişe duymanıza, bu kadar kendinizi e, kaygılandırmanıza gerek yok. Şimdi bazı şeylerle ilgili böyle bir hayal kırıklığı, e, bir şüphe, e, beklemediğiniz insanlardan beklemediğiniz gelecek e, olaylarla ilgili biraz kırgınlık hissedebilirsiniz. Gerçekten kendinizi böyle e, mutsuz hissettiğiniz, e, ben bunları hak edecek ne yaptım dediğiniz e, böyle bir dönemdesiniz. Ve artık kendinizi sorgulamaktan da sıkılmışsınız. Yani hani böyle, çünkü her şey benim yüzümden diye böyle sorgulaya sorgulaya zaten e, sorgulamadığınız şey kalmamış ve artık diyorsunuz ki neyse ne yani, hani bunlar artık benimle alakalı olamaz diyorsunuz. Çünkü ben bu kadar her şeyi alttan alıyorum, bütün problem bende mi diye bakıyorum, susuyorum, kendimi değiştiriyorum, e, olaylara yaklaşımımı değiştiriyorum, hani davranışlarımı değiştiriyorum. Hala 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 kimseye yaranamıyorum. Artık olayların benimle alakası olduğunu düşünmüyorum diyeceksiniz. Gerçekten olayların sizinle bir alakası yok. Bir adaletsizlik, bir durum var. Siz yaptıkça sizden daha fazlasını isteyen kişilerle bir aradasınız maalesef ki. Ne kadar yaparsanız daha fazlasını yapmanız gerektiğine inanılıyor. Bir türlü gerçekten hani böyle aa bana bunu yaptı, e, ben de ona daha fazlasını yapayım diyeceğiniz bir durum e, hiç gelmiyorlar. E, bu arada siz e, böyle bu işten kurtulma, yani bu duygu durumundan, bu olaylardan kurtulmanın e, hani dışarıdan bir güçle olmasını istiyorsunuz ama aslında bu durumu e, çözecek kişi, yani e, çözümü uzaklarda aramamanız lazım. Hem kendi içinizde hem yakınınızda basit düşünerek çözümler bulabilirsiniz. Yani olaylar böyle karmaşık halde evet, ama siz böyle olaylardan kendinizi çekip alıp böyle hayatınızı çok daha kolay bir şekilde devam ettirebilecek duruma getirebilirsiniz. Bakın burada da zaten söylüyor. Diğerlerinden önce kendini destekle diyor. Siz sürekli başkaları iyi olsun, aman iyi olsun, aman mutlu olsun, aman destekleyeyim şuraya gelsin böyle. E yani sizi basamak basamak kullanıp sonra ne olacak bu? E, böyle bir şey değil yani. O yüzden herkesten önce kendi duygularınıza, e, kendi isteklerinize öncelik vermeniz gerekiyor. Kendinizi bir dinleyin. Siz ne istiyorsunuz? İçinizdeki e, sizi mutlu edecek şey ne? Onu yapmaya başlayın. Etrafınızda kalan kalır, kalmayan gider zaten. Sizden yararlanmaya çalışan, sizin enerjinizi kendinize kalmayacak kadar tüketen insanlara zaten ihtiyacınız yok. O yüzden siz şu andan itibaren kendi hayatınıza odaklandığınızda göreceksiniz ki etrafınızdaki insanlar bile değişecek. İlk başta böyle bir ha sen çok değiştin diyecekler. Böyle bir sizi suçlamaya geçecekler yine. Sonra bakacaklar ki sizin çizginiz net, mesafeniz düz, çizilmiş, yani sınırınız net bir şekilde çizilmiş. O zaman da geri adım atıp göreceksiniz ki e, size daha e, normal davranmaya, gerektiği gibi davranmaya başlayacaklar. Evet sevgili dostlarım, şimdi işle ilgili bir e, kart seçelim. Bakalım bu hafta işle ilgili ne gibi gelişmeler sizi bekliyor. Ona bakalım. Net iletişim doğruları çıkartır diyor. Siz zekanızı kullanarak e, böyle e, daha e, Zekanızı kullanarak böyle olayı e, düzgün bir halde yönetmeniz gerekiyor. Yani karşı tarafın inisiyatifine bırakmadan sizin yönettiğiniz bir şekilde doğru iletişimle, net açık iletişimle, hani olayların farklı yerlere çekilmeye çalışılmasına fırsat vermeden neyse içinizdekileri net bir şekilde anlatarak e, ifade etmeniz lazım. İfade ettiğinizde gerçekten olayların sizin e, açınıza döndüğünü göreceksiniz. Bu iş arıyorsanız da aynı şekilde, iş görüşmesine giriyorsanız e, böyle e, tedirginlik duyduğunuz anlarda, böyle hani ne söylesem doğru olur dediğiniz anlarda gerçekten net olmaya e, çalışın. E, iş arıyorsanız daha öncesinde ayna karşısında provalar yapın. Çünkü iletişim bu hafta sizin için çok önemli olacak. İletişimden kazanacaksınız ya da kaybedeceksiniz bu hafta. E, o yüzden iletişiminizi e, geliştirmeniz sizin faydanıza olacağını da söyleyebilirim. Bir de aşkla ilgili bir kart seçelim. Bakalım aşk hayatınız bu hafta nasıl olacak dostlarım? Gördüğünüz gibi hedefinize odaklanmanız ve başarmanızı söylüyor. Eğer ki böyle bir e, yani bir problem yaşıyorsanız ikili ilişkilerle ilgili, siz ne istiyorsunuz? Barışmak mı istiyorsunuz? Buna odaklanın. Bununla ilgili ne yapılabilir diye bakın. Bununla ilgili e, ne yapmanız gerekiyorsa da yapın. Yani siz istediğiniz öncesine karar verin. Mesela işte ayrılık var, biraz böyle kırgınlık var. İstiyor musunuz barışmayı? O zaman bunun üzerine adımlar atarak devam edin. Bir ilişkiniz yok, ilişki olmasını istiyorsunuz. Hoşlandığınız biri var. Ona odaklanın e, ve e, onunla zaman geçirip nelerden hoşlandığını, yani ilmek ilmek e, başarabilirsiniz ilişkiyle ilgili istediklerinizi. Ama e, basamak basamak çıkmanız gerekiyormuş, gerekiyor gibi bir durum olduğunu e, aklınıza koymanız lazım. Evet, şimdi de haftalık mesaj destemizden bir kart seçelim. Bakalım bu haftanın gökyüzünün size vermek istediği mesaj nedir sevgili dostlarım? Evet. Kendini fark etmek, sessizce içsel dünyaya yönelmek, kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek. Gördüğünüz gibi bütün söylediğimizin tekrar ortada buluştuk. Size net bir şekilde kendinize önem verin, kendinize önceliğiniz yapın. Herkesten önce kendinizi destekleyin. Siz kendi içinizde Ne yaşamak istiyorsunuz? Neyle mutlusunuz? Sizi asıl mutlu edecek şey ne? Ya anlık mutluluklardan e, bırakın. Tam anlamıyla neyden mutlu olacaksınız? Hani o anda onunla barışmak, mesela küssünüz, barışmak istiyorsunuz. Gerçekten istediğiniz bu mu? Hani yoksa daha ilerisini mi istiyorsunuz? Ve daha ilerisi bu insanla olur mu? Bunların hepsini fark edin. İçinizde ne istiyorsunuz? Sizi mutlu edecek, e, başarıya götürecek şey neyse buna odaklanmanız, bunları keşfetmeniz ve bu yolda ilerlemeniz gerekiyor sevgili kovalar. Ee, başka şeylere kulak asmadan e, başkalarının dertleriyle, sorunlarıyla uğraşmayı biraz bırakın yani. Yani sürekli insanların dertleriyle, sorunlarıyla, onların uğraşlarıyla e, bir aradasınız. Sürekli bir şeyler için çabalıyorsunuz. E sizin uğraşlarınız, siz uğraş desiniz, onlar yoklar. Yani kendi derdinizi yine kendiniz çözüyorsunuz. Onların derdinde yine siz varsınız. O yüzden herkesi bir bırakın. Kendi içinizde kendinize odaklanın biraz. Ve gerçekten e, o zaman başardığınızı, başaracağınızı da göreceksiniz. Evet sevgili dostlarım, bu haftalık benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, yorum atarsanız, bu konuda bana destek olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Ee, bu haftalık benden bu kadar. Haft- harika bir hafta diliyorum sizlere. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.